Şimdi iman altı şeye inanmaktır. Ama imanın neleri vardır? Şubeleri vardır. İman efendim 70 küsür şubedir. Yani faziletli ameller imandandır. Bir parçadır. Mesela imatatül eda anit tarik şubetü minel iman. Yolda bir taş görsen birinin ayağına çatar veya bir ama gelir, gözü görmeyen birinin dikkati dağılır, gelir vurur taşa düşer, bir yeri kırılır. O taşı kenara çeksen bu da imandan bir şubedir mesela. İman sorulunca ne buyurdu? Es-sabru ve-semaha. İman nedir? İmanın bir parçası sabırdır. Bir de cömertlik. Müsamahalı olmak. Yani ne diyorsunuz şimdi? Tolerans, molerans diyorsunuz ama o da Türkçe bir laf değil. Fakat yani müsamaha Arapçadır ama Türkçeleşmiştir. Yani tahammüllü olmak, insanların efendim yaptığı hareketlere, davranışlara karşı geniş olmak, hemen parlamamak, bağırıp çağırmamak, idareli olmak, değil mi? Evet. Bunlar imanın şubelerindendir.